Merhaba arkadaşlar, ben Asi Oyuncular Emre. Sesim niye böyle geliyor? Çünkü yanımda kuzenim Umut var. Onunla birlikte oynuyoruz. Bugün yeni map'imiz olan yeni map oynuyoruz hatta.
Macera map'i modlu.
Evet. O biraz bağırsa sesim gelir herhalde. Hemen yiyecekleri toplayalım. 3 kişilik ama biz 2 kişilik oynuyoruz.
Ben
Kuralları da okuyacağım. Silahlar burada. Güzel bir texture pack çünkü şeyin texture pack'i adını unuttum. Ya oyunun. Map'in. Çok güzel görünüyor lan. Eski molara benziyor. Demir kapı. Hadi devam edelim şimdi. Labirent herhalde burası. Güzel bir Türk map'i çünkü. Dur, ilk önce kuralları okuyalım. Oyun kolay ya da normal modda oynanmalıdır. Barışçıl olmamalı. Oyun en fazla 3 kişi oynanabilir. Sadece toprak kırabilirsiniz. Genellikle elmas var. Toprak dışında blok veya benzeri eşya kırmak yasaktır. Blok koymak yasaktır. Oyunda hayatta kalma modunda oynanmalıdır. Survival mod. Oyunda zararsız yaratıklar sesi kapalı olmalıdır. Parlaklık en yüksekte olmalıdır. Oyun bir döneminde yapılmıştır önerilen. Ve oyunda gizli yerlerde elmaslar vardır ve genellikle toprağın altında olurlar. Toprağın aşağısında varsa ona göre puan alırsınız. Bu harita Batuhan Hükmet'e aittir. Oradan yükleydi çünkü diğer haritaları takip etmek için geçelim tabii ki. Şimdi labirente geçtik herhalde. Evet. Devam edelim. Bu neydi lan? Yemek mi şu?
bir dakika. Bak. Toprağın altında elmas olabilir. Aha, sandık buldum. Allah'ıma sandık buldum. Ne güzel. İki elmas çıktı.
Toprak değil mi?
Hayır, yeşil toprak vardı orada. Yeşil toprak, yeşil.
Ha.
Bunlar yerdekiler toprak değil herhalde.
Aa, yeşil toprak. Yine. Elmas buldum. Güzel olmuş ama bayağı bir labirent yani.
Yani sadece labirent. Hey Emre, barışçıldı mı diye kontrol etsene mi?
Evet, onu da ayarlayalım. Aa, optiği gitti mi? İnşallah barışçılar iyidir. Buradan dönüyor, dur. Burası değil, o kesin. Geç. Burası ne oldu? Bir tane başka yollara gidelim.
Aha, basınç plakası buldum. Biz bunu nereye koyalım?
Herhalde demir kapı için arkaya gitmemiz lazım şimdi.
Aynen.
Daha bak oldu.
Tamam. Ha, demir kapı. Gel. Adını gördüm. Orada arkadaşlar burada oynamayacağım, biraz rahat etmek istiyorum.
Çekilsene mi? Oo.
Tamam. Buradan sonra ne? Okuyamıyorum. Buradan sonra etrafınızı çok iyi bakmalısınız. Parlaklığı full yaptık değil mi? Etrafınızı çok iyi bakmalısınız.
Aa, patlayıcı gıcı iksiri.
Bana bakayım.
Bir tanesini alayım. Şimdi.
Oha, ne var?
Altı.
Patlayıcı geri dönüş şey. Atalım. Videolarda zararsız yaratıcıları kapatacağım.
Doğru yol. Bana doğru gel. Doğru yol burası.
Yanlış yol. Yanlış yol, doğru yol. Bir dakika. Müzik ve seslere giriyor. Zararsız yaratıklar kapalı olmalı diyor. Evet, kapalı.
Güzel. Kapıyı açabilmem için yanlış oldu.
Niye böyle labirent yapıyorum? Düz yol alsam daha iyi. İşaret. Kapıyı açabilmem yanları bir sadece bir item var.
Aa, şuradan herhalde. Şunun altından geçmemiz gerekiyor ama nasıl?
Onu bul diyor. Bak. Kapıyı açabilmen için işte onu devam ettireceğiz.
İşte şunun arkasında.
Kızıltaş. Çekil de okuyayım doğru düzgün. Tamam hadi. Bulalım onu. Yanlış yollarda herhalde. Sen sağa git, ben sola gideyim.
Bak. Dur dur. Allah Allah, kaybolmayayım mı?
Kürek gibi görünüyor yani. Heh, buldum. Buldum.
Buldum.
Lanet olsun bizim ya. Ben seni çok sevmiştim. Sen neredesin?
Kayboldum ya.
Bir labirente dalmış.
Aha buldum ya.
Parlaklık full değil mi sende?
Come on down.
Şöyle space'e basılı tutalım. Vurma sakın. Oku boşu boşuna götürelim.
Ha gayret. Gidersin.
Şöyle yapacağız. Açıldı.
Bekle beni bekle.
Ben ilerledim abi. <clears throat> Kaydetme noktası. Bir şey olmadı.
Bak bana abicim deme, döverim seni.
Benim parmaklıkları kır.
Oha. Burada yapacağımız şeyleri hiçbirini söylemiyor ki.
Kaydeteyim mi?
Tahtaları takip et. Anasını çok iyi bir ipucu. Etrafta hiç tahta yok.
Aa şuradan bence.
He?
Şuradan.
İşte aşağı ineceğiz.
İşte gel.
Al tahtaları takip et. Burada sanki hiç tahta yok. Nadir tahta buldum. Fragmanı da buradan zıplıyor adam. Aşağıya direkt atlasak olur da eğer sandık falan varsa kaçırırız. Hoppala.
Arriba.
Ha bak çıkış burada herhalde. Nasıl lan? Kötü. Pardon.
Bitmedi.
Oha. Ne oldu? Ha. Hadi nerede kaldın lan?
Hadi ha.
Mikrofon çıkartınca çok farklı sesim geliyor biraz ses. Vagon güzel güzel güzel, ben iki tane aldım.
Ben de
Yalnız yaylar raylar nerede? Neyse. Ha bak oradaymış. Bana o ne ki lan?
oh şükür.
Kulaklarım öldü geberiyor. Lan. Ne iki vagonu o yüzden vermiş, o yüzden diyorlar. Vagona bak ya. Bir dakika dedim.
Bütün vagonlar bende.
Yemekleri lütfen çalmayın Bay Kemal. Çalırız kanka.
Çal çal çal.
Mod. Bizim flash'ı getirdin mi oğlum? Hı?
Evet.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Bilmiyorum anne koydu.
Nereye koydu? Çantada mı?
Çantada. Videodayız baba ya.
Amcam gibi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sevgili günlük. Bugün yine evdeyim.
Ya fail oldu. Üf, üf.
Değil olmadı lan boşver. Sanki film çekiyoruz. Bugün yine evdeyim. Her zamanki gibi yemek yedim.
Ben atlıyorum.
Kitap okudum. Başka bir şey yapmadım. Çok rahat.
Eyvah eyvah.
Pazartesi, salı dur lan. Ya vurma abiciğim bak canım çok azaldı.
Bak abicim deme, öldürürüm seni.
Bak vurdum seni.
Hadi iyi seni.
Evet. Bugün yalnız başıma gezdim. Çöl dünyasında eve geldim. Akşam akşam geliyorum.
Hadi hadi.
Diğer sayfa mı ya? 3-5. Bugün günlük yazmadım. Çünkü beni kaçırdılar kim olduklarını bilmiyorum. Bir gün ürküttüler ve beni evden attılar yine yaptılar. Söylediler, korkuyorum çünkü kaybedecek bir hiçbir şey kalmadı. Pardon. Pazartesi sevgili günlük. Tüm ağaçlar altın meyve kurtlar ve çöl dünyaları. Bu yazdan sonra günlük olabilir. Son günlük olabilir. Bu yazda son günlük olabilir. Böyle hissediyorum çünkü evimin etrafında birileri var sanki. Evimin altında bir merdiven var.
Kaydetme noktası. Ben oradan atlıyorum.
Tamam dur ben aşağıya biraz inceleyeceğim.
Aşağıdan geldik zaten. Değil mi?
Tamam bir dakika şurada belki sandık var.
Oha! Müthiş.
Dur ben de geliyorum. Geleniyor. Oh. Direkt atladım. Oha bu kadar uzun merdiveni kim yapmış lan? Lan sıkıştı mı?
Yani ben yok.
Meşale var. Oğlum olmadık yerlere de bak elmas bulursun belki.
Aha sandık. 2 elmas.
Ya.
Aha bir tane daha kurtul buradan.
Ama güzel tekstürlenmiş ha. Hı?
Bekle.
Kitap yazar. Tamam kitap yapma bakma. Kurtul buradan.
Sıkışık sonunda ben artık gidemiyorum çünkü 5 yıldır buradayım. Ve büyük çaresini bulamamıştım. Sonunda buldu ama birileri beni durdurdu. Sakın sen korkma, seni zorlayan
Bence ses olsa daha iyi.
C.
Neyse.
Kurtul buradan. Takip et.
Aha. Şaka mı ya?
Takip ediliyorsun diyor.
Ya salla ya.
Nasıl takip ediyorsun? Kim bizi takip ediyor anasını satayım? Vurun lan ya. Doğru ya.
Al işte.
Herobrine mi? Ne oldu lan? Kapı. Oha anasını, çok kapı var. Oo, bu kadar açtım ya.
Hadi ben kapısı.
Herhalde su gelmesin diye yapmışsın. Yapmışlar yani.
Düşeceğim sandım havaya bakarken.
Oh. Oy. Eşya gitmiyor değil mi? Ha. İşte böyle yapıyorum.
Ben bakmadığım için şimdi geldim ben de.
Burayı hatırlıyorum. Sanki burası benim doğduğum yer. Hafızam ne oldu benim?
Bu ışıklar. Yan.
He, hikayede anlatıyordu. Bizim ablamızı yemişler. Biz de köyün yaşlanıyoruz. Köye saldırmış. İşte adını unuttum. Nasıl mı? Kaç. Okursunuz zaten. Linki atacağım artık. Videonun altına ayrıntıları.
Aha toprak buldum. Ya Emre. Üf.
Şu lan.
Lan çıkılmıyor.
Aynen lan, çok yavaş çıkıyor.
Emre okunu kır. Ben de şurada Emre.
Biliyorum.
Bilmiyorum bir şey çıkmaz.
Hadi gayret. As boğulacağım.
Ben gidiyorum.
Nefes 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 nefes. Oldu. Ama güzel bir hikaye ha.
Gidelim.